Çevre Koleji sadece bir okul değil, her bir öğrencinin çıktığı yolda izler bıraktığı bir başarı laboratuvarı. Merak ve sorgulamanın evrensel dili olan bilim sayesinde kendi potansiyellerini aşmanın keyfini yaşıyorlar. Onlar sadece makinalara değil, mutlu bir geleceğe de hayat veriyorlar. Tuvale dokunan fırçanın her darbesiyle, renklerin sihirli dünyasında olağanüstü bir gezintiye çıkıyorlar. Su altında hissettikleri özgürlüğü sınırlarını aşarak hayatın her anında yaşıyorlar. Dünya standartlarındaki yabancı dil becerileriyle global liderler olma yolunda azimle ilerliyorlar.
With the inspiration that we get out of our school, we, as Çevre College students, are targeting to be the global leaders.
Her notanın benzersiz tınısına ruhlarını da katarak, doyumsuz bir harmoniyle duygularını zirveye taşıyorlar. Sınır tanımayan yaratıcılıkları ve hayallerini gerçeğe dönüştürme azimleri onları bir araya getiriyor. İnsanoğlunun ortak dili olan müzik sayesinde kitleleri büyük bir gururla ve heyecanla buluşturuyorlar. Farklı yetenekler, ortak başarılar ve geleceği birlikte kurma yolunda Çevre Koleji.